Selam arkadaşlar. Bugün çarpma ile ilgili video çekiyoruz. Şimdi üçüncü sınıf çarpma ile ilgili video. Sesim kısıldı, kusura bakmayın. Şimdi bakacağız. Birinci soruda gördüğünüz gibi şey var. Böyle İçinde hamur olan yuvarlak kutucuklar var. Şimdi hamurları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Yanlış saydım. Bunda da on tane var. Buraya da on yazalım. Bunda da on tane var. Şimdi ben bunların hepsini toplasam. Şimdi bakalım. Burada üç çarpı on yapmış oldum. Buraya otuz yazacağız. üç çarpı onun toplama anlatımı. Şimdi buraya bakacağız. Şimdi kalemliklerdeki kalemleri sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu da o zaman altı ekleyeceğiz. Bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hmm. O zaman bunları da ekliyoruz. Şimdi bu kutucuğa bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Bu da yedi. Bu kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Şimdi ben yedi, yedi, yedi yazsam, sonra bunları böyle, böyle yapsam, bu da yedi kere üç oluyor. Ay, yanlış yeri gösteriyormuşum iki saattir. yedi kere üç oluyor. Buraya da şimdi ne yazıyoruz? yedi, on dört, yirmi bir. yirmi bir yazıyoruz.
Şimdi şu kutucuklarda her birinde dört tane var. Yuvarlak silgi var bu kutucuklarda da. Bu kutucukta. Şimdi yapalım. Dur. Şimdi yazdık ya. Şimdi bunlara artı ekleyeceğiz. Eşittir'i koyacağız. Şimdi dört ile üç yok. üç ile dördü çarpıyoruz. Şimdi dört, sekiz, on iki. on iki yazacağız. Ve üçüncü soruyu da bitirdik. Bu kadardı. Bay bay, anlattım. Dinleyenler dinledi, dinlemeyenler başka bir şeyle meşgul olmuştur. Bye.